Herkese selam. Bugün sizlere son zamanlarda yaptığım alışverişleri göstereceğim. Ama biraz detaylı bahsetmek istediğim için bunu iki part şeklinde çekeceğim. O yüzden bir sonraki videoyu da izlemeyi unutmayın. İlk olarak sizlere Oysho'dan yaptığım alışverişi göstereceğim. Ee, şimdi şöyle Oysho'nun o meşhur taytlarına benim de ihtiyacım vardı. Çünkü ben günlük hayatımda çok fazla tayt giyen birisiyim. Özellikle de iş yerinde. Bu sefer dedim gideceğim alacağım böyle kaliteli güzel bir tayt olsun dedim. Ve bu klasik taytlarından aldım. Aslında benimki yüksek bel. Kumaşı bana ilk başta böyle tüy toplarmış gibi geldi. Fakat bunu giydim, denedim, hatta yıkandı. Böyle bir problemle şu an karşılaşmadım. Şu an için oldukça memnun olduğum bir ürün oldu benim için. Aynı zamanda benim bir hırkaya da ihtiyacım vardı. Fakat bunlar çok hırka gibi değil. İki tane böyle hırka olan ama çok böyle sıcak tutacağını düşünmediğim, daha çok görsel olan, e, görsel olarak güzel duran bir e, iki tane ürün aldım. Şimdi onları size göstereceğim. Çok güzel yumuşacık bir kumaşı var. Gerçekten insanın hemen giyesi geliyor. Bu böyle çok e, nasıl diyeyim size, yarasa kol. Arkası böyle dökümlü duruyor. Keşke dokunabilseniz. Şöyle bir bej rengi mi bu? Böyle bir rengini aldım. Ama bunların kalıpları dardı bu arada. E, mesela ben normalde small ya da medium giyerim ama bu large. Large aldım ve bedenim tam oldu yani. Neredeyse X large bile alsam o bile olurdu, öyle söyleyeyim size. Kalıpları biraz dar. Bu da aynı. Yine yarasa kol ama bunun kapşonu var. E, bu tarz şeyleri çok fazla giydiğim için dedim gideceğim iki renginden de alacağım dedim. Oysho alışverişimiz bitti. Devamı part ikide.